İlk arkadaşlar, ben Arda bugün e, çekiliş videosu karşımıza, yanımda Can yok.
Yok yok oğlum.
<laughs>
<laughs> Yok yok ben yok.
Yanımda Can var, Kadir var, ben varım.
Bekle bak bu sefer
Canberk Kadir Orhan yeni yine dedi bunu.
dördüncü deneyişimiz arkadaşlar bu. Neyse başla. F dokuza bastım. F on.
Na. <laughs>
Merhaba arkadaşlar, bugün sizler sizlerle beraber tasarım çekilişinin e, bu sonuçlarıyla beraberiz. Yanımda Arda var ve Can var. Hoş geldin.
Amına koyayım sanki söylemedik.
Hoş gelmedik biliyorum.
<laughs>
Aynen. E, bu çekiliş yapıyorum işte kanka. Senin videon. Kaç kişi var la burada?
Kesin kaydetmeyi unuttu bu.
Bak bir dakika dur.
Yok yok.
bir, iki, üç, ama kaydettim hepsini de.
Tamam lan sus, var mı bana?
dört, beş, altı, yedi. yedi kişi olması lazım. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Bak.
Evet, yedi kişi var. Arkadaşlar katılım az olduğu için üç kişi kazanacaktı.
Çıkarsana, ben de duymayacağım şunu azıcık ya.
Biz bunu bire düşürdük.
Tamam ağzına ver onu, onu ağzına ver.
Mikrofon var.
Ha,
Mikrofon var oğlum, dur.
Lan onu abi mikrofonu ağzına verin ya.
dur, içine
Yap bir şey fark etmiyor ki. Heh.
Bir kişi kazanıyor arkadaşlar. Bir de yedek olarak seçeyim.
Dur.
Tüh girmedi.
Ne lan?
Dur oğlum, bir şey basma.
Lan basmıyorum.
Ya gördük.
Oğlum oluyor lan, hadi.
<laughs> Ben buna bastım mı?
İsmi tasarım.
Benden kaç kişi geçmiş? Bir. Bunu sayma zaten bu.
Say onu say onu. <laughs>
Sen canı sayıyor musun lan?
Ne lan?
Canı.
Canı da saydım.
Ha tamam. İki.
Onu bir videodan sonra konuşuruz.
<laughs> Üç. Benden dört kişi katılmış.
Onu siz yani hadi başla. Vatanımıza, milletimize, öbür dünyalı. Neyse. Hayırlı uğurlu olsun şey, çek açılış gibi. Neyse. Başlattım. Çek yaptım, yaptım. Majuis Gaming yedek talihli.
Ben mi çıktım?
Yedek yedek.
Allah çarpsın sen. Sen yedeksin kanka.
Ah siktir ya.
Eren Altun.
Eren Altun.
Eren Altun altı arkadaş.
Tebrik ederim karşı.
Can kanka seni ta- tebrik etmem, Allah bin belanı versin. <laughs>
Sağ ol karşı. Sağ ol bacı.
Abi ben iki kişiye kazandıracağım. Majuis'i saymıyorum arkadaşlar.
Niye saymıyorsun lan, o da insan değil mi?
Majuis insan değil arkadaşlar.
Hala.
O yüzden e, onu yapmıyorum. E, Eren Altun arkadaşımız kazandı. Hadi iki kişi kazansın diyorum. Ve bir tane daha basıyorum. Ah ah.
Eren Altun.
Bak.
Abu.
Dur. Geri gel. Geri gel.
Çocuk.
Hep.
Bana bir şey yapma bak. Banner yapma. Seni evine gelir yatağında.
Ben de ah dur. Ha, Craft ile kazandı burada. Yedek talihli Mehmet Atlosa. Salladığım isim çıktı lan. Yedek.
Allah belanı versin Kadir ya.
Ama yedek. Asıl Craft. Craft ile ve Eren, Eren Altun. Dur. Şuraya ben onlara... Bu arada arkadaşlar bilgisayar yeni geldiği için bomboş. Hiçbir şeyim yok. Neydi lan? Eren Altun. Neydi lan başka?
Şş, alo.
Ne?
Neydi diyorum ben size?
Alo.
Neyi? Eren.
Alo.
Ne ne?
Neydi lan Eren Altun?
Evet.
Craft aile miydi?
Ne?
Craft aile miydi?
Craft altı Ali ne lan? Ha şey aynen öyle biri var senin.
Yani Craft aileymiş.
Var var aynen.
Arkadaşlar işte bu Eren Altun ve Craft aile arkadaşımız kazandı. Ben bunları burada tutayım. Ee, işte bu şekilde kazandılar. Bu Craft aile ayağını denk al. Bak çocuk seni döverim ha.
Ne oldu lan?
Lan geçen de bilgisayarımın vlogunu çektim ya kanka.
Ha.
Anasını satayım, keşke bir süre hesap hastayla koysaydım ya.
Benim ekran C R T diyor, mol diyor, sen bu şeyle diyor nasıl video çekiyorsun diyor.
Dur bir dakika.
Lan dedim ben düzgün konuş. Sinirlendim var ya, internet kafa dedim, klavyeye böyle tu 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 diye basıyorum. Yemin ediyorum. Bak arkadaşım, sert konuşmak istemiyorum.
Neyse bilip bilmeden bir şey konuşmayın. Adam akıllı konuşun.
Aynen, bilip bilmeden bir şey konuşmayın yani. Burada artık bilgisayarım.
Lan oğlum, arkamdan konuşacağın yüzüne konuşulur, düet de yapalım.
Aynen bak benim bilgisayarımda beş tane Titan var. Tamam mı?
Ya kadar bir siktir git sen de ya. Hiç bok etme.
<laughs> Tamam tamam.
Neyse çekiliş bitti mi onu söyle.
Çekiliş bitti.
Neyse izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay, ben bitiriyorum.
Bana da abone olun.
İkisine de olmayın, boş ver.